Testimizi yapıyoruz. L bir, L iki yok. L üç, L beş aktarıyor. Aktarıyor. L bire bak. L bire kondaktörü faal duruma getiriyorum. Bak bu geçiriyor. Bir de bunlara bakayım tekrardan. Kesiyor mu? Aynı bak. Kesme falan yok. Yani bırakırken de veriyor. Çektiğinde de veriyor o ikisine. Bir de şu öbürüne geçecek. Gel.
De şu an.
Yok. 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 Bak şimdi kondaktörü çektiriyorum. Veriyor. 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 Yani orada çıkışı bir yerden dönüş yapıyor ama nereden? Gönder.